Ay ne güzel gitar çalıyorsun ya. Ben İzmir'de yaşıyorum. Ben oynuyorum. Ben de çok isterdim gitar çalmayı. Benim için bir tane daha şarkı söyler misin? Benim ismim Ayça. Benim ismim Ece. Benim ismim Eda. Benim ismim Esra. Benim ismim Tuğçe. Benim ismim Zehra. Benim ismim Zeynep. Bilmem ki, kafana göre söyle işte bir tane. CSGO oynuyorum. Bilmem ki, kafana göre söyle işte bir tane. Kendinden bahsetsene biraz. Evet, ben de oynuyorum. Görüşmek üzere. <laughs> Ben de 19 yaşındayım. Ben de 21 yaşındayım. Ben de 23 yaşındayım. Koray Avcı'dan bir şarkı söyle. Instagram'dan yazmayı unutma ha. İsmim Ece. İsmin ne? İzmir Bornova'da. Mesela kaç yaşındasın, nerede yaşıyorsun, bu tarz kendinden bahset. Nasılsın, ne yapıyorsun? Ne kadar güzel bir isim. Oo, ne güzel şarkı söylüyorsun. Oyun oynuyor musun? PUBG oynuyorum. Selam. Sen hangi şehirde yaşıyorsun? Selam. Sen hangi şehirde yaşıyorsun? Tabii ki, neden olmasın, ben de atarım. Tamam, oynarız sonra. Teşekkür ederim. Ben de iyiyim, oturuyorum işte, ne yapayım. Valorant oynuyorum. Ya lütfen bana beğeni atar mısın? Ya çok iyi söylüyorsun.